Ağababalar oturdular. Dediler ki bir ons altın 35 dolar olsun dediler. Amerika'da zaten Avrupa'dan da uzak. Avrupa'da devamlı savaşlar, işgaller var. Ülkeler işgal ediliyor. Merkez bankaları talan ediliyor falan. İhtiyacı olan Amerika'ya parasını yollasın, altınını yollasın, onun karşılığında dolarını alsın diye. Böyle bir sistem oluşturdular. Ve bunu kurdular. Bunu yeni dünya düzeni diye kurdular. Tabii bu arada Amerika'daki işleyiş şöyledir. Şimdi Fed'in başında aileler vardı. Malum aileler bilirsiniz. Bu aileler Amerikan hazinesine dolar verirken borç senedi alırlar. Faizli borç senedi. Borç senedini verirler, dolar geri alırlar. Süreli verirler dolara Amerikan hazinesine. Yani asıl paranın sahipleri bunlar. Parayı basanlar bunlar. Derken bunlar tabii bir eşitlik kuralı vardı. Şu kadar 35 dolar karşısında bir ons altın karşısında 35 dolar olacak diye. Fakat zamanla bu olay çığırından çıktı. Dengeler bozuldu. Altınları herhalde Amerikan hükümeti de harcadı falan. Derken kağıt basmaya başladı. Kağıt basınca ne oldu? Yani dolar bir nevi A4 kağıdı oldu karşılıksız olunca. A4 kağıdı ile Amerikalılar dünyanın ya da küreselciler dünyanın malını, emeğini, zamanını satın aldılar. Gerçekten çok enteresandır yani. A4 kağıdıyla mal, emek, zaman, icatlar her şey satın alındı. Ve artık yani devasa bir fazla para oluşmaya başladı piyasada. Tabii bu da enflasyona neden olacak tabii. Bundan da mesela fazla para oluştu derken sadece dolar anlamında değil, euro, yen, frank, yuan falan hep fazla olunca bu enflasyona sebep olacak. Tabii bunun da tedbirini almaları lazım da küresel kapitalizm bunun tedbirini nasıl aldı? Bunun tedbirini şöyle aldı. Dedi ki paranın bir kısmı reel piyasalardan varlık piyasaları, türev piyasalarına aktaralım ki fiyat artışı, enflasyon, yüksek faiz olmasın. Çünkü olursa insanlar bu sefer dolardan neye kaçar? Altına, gümüşe, yani kağıt paralardan altına, gümüşe kaçar. Fakat şimdi varlık piyasalarına giden para bu sefer borsayı, kağıtları yükseltti. Bir balon oluşturdu. Hatta altın karşılığı bile şey basıldı. Yani altın ve gümüş karşılığı kağıtlar basıldı. O kadar değersiz oldu ki bunlar, yani bunlar insanlar bir sıkıntıda bunlara saldırsalar piyasada bunları karşılayacak altın, gümüş zaten yok. Ama bunlar ne oldu bak. Bir yandan fiyatları engelleyelim derken, yani fiyat artışlarını engelleyelim derken bu sefer artık büyük büyük şöyle söyleyeyim gayrimenkul, otomotiv onların fiyatlarını bu sefer yükseltti. Niye? İnsanlar kolay paralar kazanınca altın, gümüşlerle falan bu kağıtlarla, kağıtların karşısında rezidanslar, lüks evlere yüksek paralar verildi. Lüks arabalara yüksek paralar verildi.
Ve yani fiyat, dar gelirli gene sıkıntı çekti. Bu sefer yüksek kazanç sağlayanlar ev, araba fiyatlarını artırdı. Yoksa aksi olsaydı zaten insanlar bu piyasalardan, yani türev reel piyasalardan, varlık piyasalardan para aktarılmamış olsaydı belki şu yükselişler olmazdı. Ama bu sefer insanlar kağıt paradan altın ve gümüşe kaçardı. Altın ve gümüşe kaçsalar zaten dediğimiz gibi burada karşıca kağıt olmadığından dolayı artık ne yapardı insanlar? Ne Merkez Bankası kalırdı ortada ne bankalar kalırdı. Çünkü altın ve gümüşe saldırı alım değeri olarak, alım yani şöyle söyleyeyim, fiyatlandıracak bir değer olarak altın ve gümüşün dışında bir şeye daha güvenmezdi. O zaman Merkez Bankası ve bankalar devreden çıkardı. Ne olurdu? Tabii bunları sıfırlanırdı. İşte bu sıfıra göre bir de pandemiyi de düşünürseniz çok enteresan sonuçlara ulaşırsınız. Saygılar, iyi çalışmalar.